LGS Tuba Hocam'dan herkese merhaba. Bugün sizlere insanda üreme, büyüme ve gelişme konusunu anlatacağım. Tüm canlıların olduğu gibi insanların da nesillerini devam ettirebilmesi için çoğalmaları gerekiyor arkadaşlar ve tüm canlıların ortak özelliklerinden biri de üreme, yani çoğalmadır. Canlıların kendilerine benzer yeni yavrular meydana getirerek çoğalmasında biz üreme diyoruz. Üreme bir canlının canlılığını sürdürmesi için gerekli değildir. Ancak neslin devamlı sağlanması için gereklidir. İnsanda dişi ve erkek bireyler üremeyi gerçekleştirecek şekilde farklılaşmış üreme organlarına sahiptir. İnsanda erkek ve dişi bireylerdeki üreme yapı ve organlarının temel görevleri aynı. Yani üreme aynı olmakla birlikte yapılarında bazı farklılıklar vardır. Dişi üreme hücresinde biz yumurta, erkek üreme hücresinde biz sperm diyoruz ve bu hücreler daha önce gördüğünüz gibi arkadaşlar mayoz bölünme sonucunda meydana geliyor. Yumurta yumurtalıkta, sperm ise testislerde üretilir. Evet, sperme baktığımız zaman arkadaşlar küçük ve hareketlidir. Baş, orta ve kuyruk kısmı olmak üzere 3 bölümden oluşur. Baş kısmında hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşur. Yumurta büyük ve hareketsizdir. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten oluşur. Sitoplazma miktarı fazladır ve az sayıda üretilir.
Dişi üreme yapı ve organları, yumurtalık, yumurta hücrelerinin üretilmesini sağlar arkadaşlar. Yumurta kanalı yumurtayı döl yatağına taşır. Sperm ve yumurtanın birleştiği yer burasıdır. Döl yatağı, döllenmiş yumurtanın yerleşip geliştiği yerdir. Vajinaya da biz döl yolu diyoruz. Döl yatağının dış ortamlarla bağlantısını sağlar. Burası yumurtalık. Burası yumurta kanalı. Yumurta kanalı. Burası döl yatağı. Burası da vajina. Devam edelim. Erkek üreme yapı ve organları testis, sperm hücrelerinin üretilmesini sağlar. Sperm kanalı testislerde üretilen spermleri penise taşır. Salgı bezleri spermlerin hareketini kolaylaştıran salgıları üretir. Penis de sperm ve idrarın vücut dışına atılmasını sağlar. Döllenme nedir arkadaşlar? Bakalım. Yumurta ve sperm hücre çekirdeklerinin birleşmesi olayına biz döllenme diyoruz. Döllenme sonucu oluşan hücreye de zigot denir. Zigot ana rahminde gelişerek bebeği meydana getirir ve bu şekilde bir canlının kendine benzeyen yeni canlılar oluşturmasına da biz üreme diyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yumurta var ve içerisine bir tane sperm girdikten sonra arkadaşlar burada bakın buna döllenme meydana geliyor ve burada da arkadaşlar zigot oluşuyor.
İnsanda üreme olayının gerçekleştirebilmesi için annenin N kromozomlu yumurta hücresi ile babanın N kromozomlu sperm hücresinin çekirdeğinin bir araya gelmesinde biz zigot diyoruz. Oluşan zigot 2N kromozomludur. Yani bazı özelliklerimizi anneden, bazı özelliklerimizi de babadan alıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar bu N kromozom meydana gelirken mayoz bölünme gerçekleşiyordu. Bunu daha önce görmüştünüz. Bakın burada arkadaşlar N kromozomlu yumurta ile N kromozomlu spermin bir araya gelmesiyle bakın zigot meydana gelmişti. Zigot da 2N kromozomlu. Zigotun bölünmeleri sonucu oluşan hücre topluluğuna biz embriyo diyoruz. Yani zigotun biraz daha büyümüş hali arkadaşlar. Embriyo oluştuktan sonra bir süre sonra döl yatağına yerleşiyor ve büyüyüp hücre sayısını artırıyor ve insan şeklinde benzeyen canlı taslağına biz fetüs diyoruz burada gördüğünüz gibi. Fetüsün büyüyüp gelişmesiyle de bebek meydana geliyor. Devam edelim. Embriyo sağlığı. Embriyo sağlığını korumak için arkadaşlar sigara, alkol, uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durulmalıdır. Anne ve bebeğin gelişimi doktor kontrolünde olmalıdır. Radyasyondan uzak durulmalıdır. Röntgen, tomografi yani filmi çektirilmemelidir. Çünkü X ışını vardır içerisinde arkadaşlar. Bebeğin sakat doğmasına, hatta ölü doğumlara neden olabilir. İlaç kullanımı doktor kontrolünde olmalıdır. Yani anne adayları ilaç kontrolünde, ilaç kullanımında dikkat etmelidir. Gebeliğin sağlıklı geçirebilmesi için egzersiz yapılmalı ve dengeli beslenilmelidir. Mevsime uygun rahat kıyafetler giyilmelidir ve stresten uzak durulmalıdır. Evet, MEB kazanım testlerinden bakalım arkadaşlar, bir sorumuz var. Yukarıda verilen dişi üreme yapılarından X, Y, Z ve T ile ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Mayoz bölünme X'te gerçekleşir. Mayoz bölünme bakın burada arkadaşlar sperm ve yumurta nerede birleşiyordu? Yumurta kanalında birleşiyordu. Burada mayoz bölünme yok. A seçeneği yanlış. B seçeneğine bakalım. Spermin yumurta ile birleşmesi T'de gerçekleşir demiş arkadaşlar. Hayır, T'de gerçekleşmiyor. X'te gerçekleşiyor. Yani yumurta kanalında gerçekleşiyor. Döl yatağında gerçekleşmiyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Zigotun embriyoyu oluşturması Y'de gerçekleşir demiş arkadaşlar. Hayır, burada embriyo meydana gelmiyor. Yumurtalar oluşuyordu. C seçeneği de yanlış. Döllenmemiş yumurtalar vücuttan dışarı atılması Z'de gerçekleşir. Evet doğru. Döllenmemiş yumurtalar arkadaşlar Z'den dışarı atılır. Cevabımız D seçeneği. Canlılarda nesillerin devam ettirebilmesi için üremelidirler. Canlılarda üreme eşeyli ve eşeysiz olmak üzere iki şekilde gerçekleşir. Eşeyli üreme için üreme organlarının üreme hücreleri oluşturması gerekir ve üreme organları dişilerde yumurta hücresini, erkeklerde ise sperm hücresini oluştururlar. Buna göre insanlarda üreme hücrelerini oluşturan üreme organları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın üreme organları diyor bize. Üreme organları dediği için arkadaşlar yumurtalıklarda yumurta meydana geliyordu. Testislerde de arkadaşlar sperm meydana geliyordu. Üreme organları dediği için cevabımız B seçeneği.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.